Diğerlerinden farklı olanı seçin diyor. Bu sorular zor değil mi? Herkes diyorum ya. A hariç diğer şekiller merkezde yoğunlaşmış şekli. A'daki zirvede yoğunlaşmış. Burada yoğunlaşsaydı hepsi aynı olacaktı. Hepsi birbirine paralelken bunlar az ileride kesişecek. A ve B alt tarafları siyah. Burada bir şekil var. C ve E, bu A ve B benim bir grup. C ve E nasıl grup? Bunun altı karalı, bunun altı karalı. Yukarı bakıyor ok, artısı var. Yukarı bakıyor ok, artısı var. Burada noktası var, burada noktası var. Şunlar iki bir grup. Biraz önce anlattığım gibi. Altı boyalı. Burada bir çizgimiz var. Bir grup, bir grup C ve E, D burada ayrışıyor. Bunun bir grubu yok. O yüzden farklı olarak D. Okun değdiği yerler aynı. Ortada büyük bir çizgimiz var. Diğer çizgilerden farklı olarak. Bunu tarak dersek 3 altılı tarağın sağ tarafı üçlü. Okun değdiği yer üçlü.
3 altılı dişli tarak. Okun değdiği taraf 1, 2, 3. 3 dişli taraf. Okun değdiği taraf 3 dişli taraf. Okun değdiği taraf 3 dişli taraf. Okun değdiği taraf 2 dişli taraf. Yani burayı merkez olarak aldığımızda 2 bu tarafta oluyor, 3 bu tarafta oluyor. 2 bu tarafta, 3 bu tarafta. Okların değdiği taraf üçlü, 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 üçlü. Burası ikili. O yüzden A mı? O yüzden A. Bu zaten belli. Etrafındaki çizgilerle buradaki çizgiler zaten farklı. B. Burada hep sağ alt boyalıken burası sağ üst boyalı.